Merhaba arkadaşlar, Aşk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Görüşümüzde yayın hayatına devam eden her detaylı sevilen izleyicilerimiz tarafından Damla Tomlu'yu başarmış emaneti, başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kaliteli sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda çok videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bilgi varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar.